Ben hatırladım ya. Ben tamam ya. Ben Çağla'yla değildim ya. Ben vardım. Ercü abi var, bir Semir Bey vardı. Evet Semir, o terastaydık biz ya. Ben ne... Allah Semir Beyciğim, ben aslında aşktan yanayım. Aşktan yanayım. Bakmayın böyle daldan dala konduğum. Aslında ürkek bir ceylanım ben. Ama kadınlar bana dayanamıyor. Ne yapayım?
Sinancığım vallahi sürprizlerle dolusun. Beni şaşırtıyorsun.
Zor.
Ha?
Zor, zor. Doğru kadını bulmak zor. Hani her zaman anlayışlı olan ve senin yanında olan.
Bir de kaldırması lazım.
Ha? Ne, nasıl?
Nasıl, nasıl?
Seni diyorum, kadının taşınması lazım.
Ha. Tabii. Bulduktan sonra kaybetmesi daha da zor. İnsanın telafi edilmez yaralar açıyor yüreğinde. Zaman akıp giderken avuçlarımızın arasından.
Semir Beyciğim bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Çok güzel konuşuyorsunuz.
Zaman akıp giderken avuçlarımızın arasından.
Taşıması lazım.
Buyur.
Ha?
Taşıması lazım, taşıması. Zaman akıp geçerken diyordunuz, evet.
Hı. Zaman akıp giderken avuçla...
Hadi gidelim.
Gidelim hadi gidelim. Hadi gidelim.
Mukaddes Hanım daha da nasılsınız?
Uykulu. Sizin benim uykuma kastınız mı var? Bir rahat vermediniz gece gece ya.
Ben sana dedim abi. <coughs> Ercü abi muhteşem bir insan.
Biliyor, biliyor, onu biliyor, onu geç. Tamam, devam. Bak, öteki, onu geç, evet.
Yalnızlıktan da çok sıkıldı.
Çok, çok.
Siz çocuklar birbirinizi de tabii uzun zamandır tanıyorsunuz.
5-6 ay oldu. Kendisi karşı apartmana taşındı. Ben de işte pencereden ona bakıyorum.
Tamam, sonuçta bir beğenme durumu var. Beğenmişsiniz işte. <laughs>
İşte evet, pencereden tam devam et, devam et.
Tabii sebebi ziyaretiniz malum. O zaman neydi?
Dezdi izdivacınıza talibim de.
Sizi Ercü abi istiyorum.
Çok istiyorum.
Ercüment. Gerçekten gurur duydum. Ama biliyorsun ki ben ciddi ilişkiler istemiyorum. Bende bağlanma problemi var. Bir de şeker çıktı bu sene. Çok üzgünüm.
Şeker, şeker.
What can I do sometimes?
Ercü abi çok üzüldüm ya. Keşke kabul etseydi.
Evet abi. Mutluluk senin de hakkın.
Ben zaten mutluyum. Her ay istiyorum mukaddesi.
Ha?
O ne yapıyor abi, vermiyor mu?
O konuyu sonra şey yapar.
Bir dakika, bir dakika. O zaman Semir Bey de oradaydı, değil mi? Oradaydı.
Aynen.
İtalya.
E sonra?
Sonrasını ben kesin Çağla'ylaydım ya.
Çekin.
Ay yer yarıldı, yerin dibine girdi adam. Hadi ne duruyorsunuz ya? Kalkalım arayalım adamın günahı boynumuza dolandı burada. Hadi.
Ya dur bir dur. Şeyler nerede ya? Bu kız isteme çikolatası falan yok mu? Gitmeden gömçürseydik onu.
Görmedim, ben onu da görmedim. Ben kesin Çağla'ylaydım.
Hadi hadi hadi.
Yerdik be karşılıklı.
Çağla var ya.